Mutluluğun kısa sürecek Ozan. Bitireceğim bu evliliği. Seni perişan edeceğim. Alo. Hemen buluşmamız lazım. Senin için bir işim var.
Ya bırak! Hala plan peşindesin ya. Bitti diyorum, bitti. Attılar imzayı. Ozan'ı sonsuza kadar kaybettim ben. Artık onları kimse ayıramaz. Üstelik senin yüzünden kaybettim.
Henüz her şey bitmedi, tamam mı? Ben aşkımdan vazgeçmem.
Ya kes artık, kes. Bitti diyorum, bitti. Attılar imzayı. Ama benim adım da Berçin'se dağıtacağım orayı. O düğünü rezil edeceğim.
Berçin yürü dedim sana.
Senin yüzünden. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Sen hani engel olacaktın? Hani evlenmelerine mani olacaktın? Evleniyorlar işte. Bize de mutluluklarını izlemek düşüyor.
Berçin yeter, kendine gel ya.
Tabii. Tabii. Sana güvenen de kabahat. Planı varmışmış. Aşkından vazgeçemezmişmiş. Aşkım dediğin kişi bugün Ozan'ın kollarında uyuyacak. Onun kadını olacak. Bu muydu plan dediğin ya? Bu muydu plan dediğin?
Berçin yeter, kes sesini. Bak bu halde eve gitme diye seni otele getirdim ama böyle bağırmaya çağırmaya devam edersen bizi buradan da atacaklar. İnsan gibi geç otur şuraya.
Beceriksiz!
Bak sen burada ağlamaya zırlamaya devam et, tamam mı? Benim onlarla savaşım bitmedi. Evlendiklerine pişman olana kadar da bitmeyecek.
Ya bitti diyorum işte ya, bitti! Bitti! Bitti. Sen istediğin kadar kendini avut, bitti diyorum sana. Bitti. Mutlu olmanıza izin vermeyeceğim. Benim sonum sizin lanetiniz olacak. Beni öldürmenin azabıyla yaşayacaksınız.
Başaramadım. Ozan'ı geri alamadım. Ama başka çarem yok. Onları mutsuz etmek için ölmekten başka çarem yok. Yapmam lazım. Yapmam lazım. Yapmam lazım. Berçin, güçlü ol. Güçlü ol. Onlara bu mutluluğu yaşatmayacağım. Canım pahasına da olsa yapacağım bunu. İkisi de hayatları boyunca hep vicdan azabıyla yaşayacaklar. Ölümümün suçu omuzlarında hep yük olarak kalacak. Yapmam lazım.
Ozan, bu nereden çıktı?
Yüz görümlüğü diye bir şey varmış. Ben de yeni öğrendim.
Sen bunu almaya mı gitmiştin? Çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim.
Sen daha güzelsin. Çok yakıştı. Sen beni bekle. Ben elimi yüzümü yıkayıp geliyorum.
Tamam.
Efendim Berçin.
Sen Ozan'ı benden çaldın. Ama bunun bedelini ağır ödeyeceksin. Sen beni öldürdün. Diri diri gömdün. Hayatın boyunca mutlu olamayacaksın.
Berçin ne diyorsun sen? Sen neden anlamamakta ısrar ediyorsun? Biz Ozan'la evlendik. Ve sana rağmen çok mutlu olacağız.
Hayır. Olamayacaksınız. Çünkü o evlilik senin lanetin olacak.
Berçin sarhoşsun sen. Kapatıyorum.
Su Otel Oda Servisi.
Berçin senin otelde ne işin var? Ne oluyor orada?
Ömür boyu mutsuzlukla yaşayacaksınız.
Berçin. A- Alo.
Çok bekletmedim değil mi?
Ozan. Yok. Yok bekletmedin.
Benden ayrı kaldığın bunca zaman umudumu bir an bile kaybetmedim. Beni sevmediğini bir an bile düşünmedim. Artık evlendik. O kötü günler geride kaldı. Seni ömrümün sonuna kadar çok seveceğim.
Ben de seni ölene kadar çok seveceğim.
Hoşça kal sevgilim. Sonsuza kadar. Hoşça kal.